Merhaba arkadaşlar. Bitcoin'de <clears throat> 57.000 en son şöyle bakalım hemen kısaca. 57.800'leri gördük. Bu 57.800'den yukarı bir kırılım bekliyorduk ama hacim beklediğimiz gibi olmadı. Bakın şuradaki gibi. Buralar hep önemli noktalardı bizim için. Direnç noktalarıydı. Buralardan hep hareket gördük yukarılara. Ama burada direnci tekrardan kıramadı. Bakın şurada çizimi kaldıralım hemen kısaca bir. Bakın burada 57.400'ü sürekli denedi. Buranın üzerine atamadı kendini. Muhtemel döneceği noktada 53.890 gözüküyor. Yani 54.000 civarı bir düzeltmesi olacak Bitcoin'in. Niye? Çünkü satışlar gelmiş bakın burada 4 saatlikte. O yüzden beklediğimiz olacak muhtemelen. Altcoin'lerde bir canlanma göreceğiz. Yani burada şu anda hala yükseliş trendinde ama yani bu yükselen bir kama var burada. O da normalde düşüş göstergesidir ama şu anda hacim, şuradaki bakarsanız hacimlere güzel hacimler var. O yüzden şu anda aşağı bir düşüş 54.000 civarı gelebilir. Ha, orada gelmeden şurada da bir duraklama yapabilir. Şöyle söyleyeyim. Bana göre şurada da bir destek var. Yani burada da tutunabilir. Neresi orası? 55.390 yani 54.000 şey 53.400 55.400 civarı bir noktada da kalabilir. Ama tabii dediğim gibi ikinci destek de burası. Fibonacci burayı vermiş direkt ama oradan da dönebilir. Yani buralara gelirse 54 binlerde durursa altcoin'lerdeki bu beklenen rally başlar. Bunun diğer bir işareti de dominans arkadaşlar. Dominansa baktığımızda bakın bir düşüş var. 45.700'de şu anda. Dominansta 45.700'lerde pardon. Bak şöyle biraz daha yakından bakalım. Şöyle. Kaçı görmüş? 46.700'leri görmüş. Şu anda 45.700'deyiz. 45.70'te. Buradan bir düşüş gelebilir. Dominansında gelebileceği muhtemel noktada buralar 45-10, belki biraz daha şöyle buralar işte 45 civarı bir noktaya gelebilir. Yani gelmesi de gerekiyor zaten. Dominansın buralara çıkması da gayet doğal. Bakın burada hep söylemiştik. Dedik ki hani Bitcoin yükseldikçe dominans yükselmez. Yani düştüğü zaman da dominans yükselebiliyor. Şu anda düşüyor bakın. Dominans da düşüyor. Yani şey değil.
Şu anda dominans bizim istediğimiz seviyelerde geziyor. Yani bu dominans bizim için şu anda sıkıntı değil ama Bitcoin'in bakın şu anda da çekilmeye devam ediyor hala. 45.000, 56.200'lerde. Bugün, hatta bugün değil, birkaç dakika önce bile. Şöyle açalım. Bakın 15 dakikalı. Bakın Bitcoin nasıl düşüyor. Yani şuradan 56.900, bakın şuradan saat kaç demiş. Ben şu an saat 7'de çektim video. 5.30'dan itibaren bakın düşüyor. Şu anda da hala daha düşüyor. Beklediğimiz noktaya gelmesi lazım ki altcoin'ler canlansın. Yani buralar şu bölgeler, Bitcoin şu bölgeleri <clears throat> bizim için güzel noktalar. Altcoin'ler için bir fırsat olması gerekiyor. Yani buralarda bizim alım noktamız. Yani şu anda alım yapılır mı? Yapılmaz. Niye? Bitcoin düştükçe millet panik yapacak tekrardan. Bir daha düşecek. O yüzden alım yapmaya gerek yok şu anda. Biraz daha beklemek lazım. Ha, pozisyondaysanız, spottaysanız zaten yapacak bir şey yok. Aşağıdan sadece ekleme yapabilirsiniz. Onun haricinde bir iki tane de hemen altcoin bakacağım diğer videoda. Bitcoin şu anlık böyle.